Selamlar, saygılar arkadaşlar. Böyle en yakışıklısından bir gergedan ağacı çalışmam daha var.
Gelmesi gerekiyor ki belli başlı
Bununla da vedalaşıyorum. Böyle bir güzellik yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun.
nefes alsın.
Yusufi kardeşim TikTok'tan benim epeydir takipçim.
Teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Efendim devam edelim. Şimdi yağışlarla artan heyelanlar İzmir
Kendisi böyle bir güzellik tercih etti. Havşedelim. Gördüğünüz gibi en yakışıklısından bir gergedan ağacı çalışma.
Tunceli'de dağdan parçası ön camından içeri girdi.
Evet.
Kazada yaralanan sürücü kaybetti.
Havşanın verdiği ses, tat bir başka arkadaşlar. Ben demiyorum, müşterilerim diyor. Yeni sistemim bu. Bu şekilde de yapıyorum. Düz de yapıyorum. İstediğiniz gibi de yapmaya çalışırım arkadaşlar. Evet. Yedek iki tane ara tanesi var. Bir tane normal tanesi var. Bir tane gene halkalı ufak sevimli freni var. Bu şekilde Yusuf abime hayırlı uğurlu olsun dedim. Taneler zaten seçme. Tek kütük. Böyle efsane bir güzellik. Çilleri çok güzel. Evet. Çektikçe daha da güzel olacak her zaman diyorum. Yorulmadan, üşenmeden bir üç gün beş gün çektikten sonra hem rengindeki hem sesindeki, özellikle sesindeki değişme mükemmel oluyor. Evet, güzel abimin elinde eskisin, güzel günlerde meşk etmesi dileğiyle. Arkadaşlar tesbih ve tesbih malzemesi için yedi yirmi dört şuradan şöyle bu numaradan ulaşabilirsiniz. Hayırlı işleriniz, hayırlı müşteriniz olsun. Bu arada tırnak dekoltem de on numara olmuş. <laughs> Bunu da ucu tutarken yapıyor. Evet. Kendinize iyi bakın abiler.